Dostlarım, ben Burak Köse. Size geometrinin alfabesini öğretiyorum. Şimdi sırada D harfi var. Ekranda gördüğünüz PDF'i ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Bu videonun altında açıklama kısmında linki mevcut. Peki neyi gördük daha önceden? A, B, C ve Ç harfiyle gösterilen kısımların özelliklerini gördük. Şimdi D harfindeyiz. D harfinde ikizkenar üçgen ve eşkenar üçgen mevcut. Sayfa tam olarak 10'da. İkizkenar üçgenin ve eşkenar üçgenin en temel özelliklerini göreceğimiz bu dersimize hoş geldiniz diyelim. Peki ikizkenar üçgen iki kenar uzunluğu eşit olan üçgenlerdir. Yani bu kenar uzunluğu bu kenar uzunluğuna eşit. Aynı zamanda bu uzunluklara bakan açılarda birbirlerine eşit olur. Bu açılar dışında kalan üçüncü açı, bu açıya da biz tepe açısı diyoruz. Yani ben buraya alfa diyebilirim. Eşit olan açılara da beta'ya beta'yı yapıştırabiliriz. Hemen ardından eşkenar üçgene bakalım. Eşkenar üçgende de üç kenar uzunluğu birbirine eşittir. Şöyle bu kenar, bu kenar ve bu kenar uzunluğu eşittir. Aynı zamanda açıların her biri de 60 derecedir. Çünkü 180 bölü 3 60'tır dostlarım. Şimdi hecelerimize, yani sorularımıza gönül rahatlığıyla geçebiliriz. Biz burada ikizkenar ve eşkenar üçgenin ihtiyacımız olan kısmını alıyoruz şimdilik. Daha sonra tekrar ikizkenar ve eşkenar üçgende harfler arasında değineceğiz. Hece 1. AB, AC uzunlukları var. Bunlar birbirine eşit. Biz bunları şöyle eşit olarak işaretleyelim. ABC bir üçgen. AB AC'ye eşit. Şurayı okuyorum. BAC. Bakın BAC. Hangi uzunluk? Hangi açı? BAC açısı. BAC açısı ortada kalan, yani A açısı 80 derece dostlarım. İkizkenar üçgenin diğer iki açısı bu açısı ve şu açı kısmı, bu kısımlar, yani ABC, bakın şöyle yazayım. Şurası ABC açısı. Şurayı söylüyorum. ACB açısı. Bu açılarda birbirine eşit. Ben bu açılara M'ye M diyecek olursam, büyük bir üçgenimiz var. Şu üçgeni görüyorsunuz. Bu üçgende 2M, yani M artı M, bakın M artı o üçgeni yazıyorum sizin için. Açının biri M, diğeri de M. Diğer açımız da 80. 2M artı 80 eşittir 180 derece dediğimiz zaman 2M 80 eşitliğin karşısına attık. 100 oldu. M eşittir 50 derecedir. M açısını 50 derece, yani şuradaki açıyı tam olarak 50 derece bulduk.
Doğrusallıktan dolayı geri kalan kısmı 130 derece, yani 180 eksi 50'den 130 derece olduğunu, bunu da açıortayla ikiye böldüğümüzü, her birinin 65 derece olduğunu söyleyebiliriz. Bizden istenen x değeri 65 derece eşit olur. İkinci heceyi çözelim beraber. ABD üçgeni ve ADC üçgeni ikizkenar üçgenler barındırmakta. Bakın şurada görüyorsunuz değil mi? Bir de şurada görüyorsunuz. İlk üçgenin, ilk ikizkenar üçgenin tepe açısı 80 derece. Tepe açısı 80 derece ise tamamı 180 ise 100 kalır. 100'ü de eş olduğu için 50'ye 50 şeklinde bölüyoruz. Yani ben buraya 50 derece, şuraya da 50 derece diyebilirim. Ne oldu? 180 derece oldu. Peki yine bir ikizkenar üçgenim mevcut. Bakın şunu görüyorsunuz. Bu nereye bakıyor? Eşit kenarlara bakıyor. O zaman eşit kenara bakan, yine bu kenara bakan açının da değeri x olacaktır. İki iç açının toplamı, bir dış açıyı verir. 2x eşittir x artı x, 2x eşittir 50 diyecek olursak, 2x eşittir 50 diyecek olursak x eşittir 25 derece olur dostlarım. Hepsi bu kadar. Yani iki tane ikizkenar üçgenim var. Bu ikizkenar üçgenlerden bir tanesinin tepe açısı tam olarak 80 derece. Tepe açısı 80 derece. Geri kalan açılara biz 50'ye 50 diyoruz. Başka bir ikizkenar üçgenim var. Bu ikizkenar üçgende şöyle çizelim. Şu kenar şu kenara eşit. Bunun dış açısı 50 derece. O zaman eşit olan açıların her biri 25 derece olacaktır. Çünkü iki eşit kenarın dışındaki açının toplamı 50. O zaman biz buraya x açısına 25 derece diyebiliriz. Hemen devam edelim 3. heceyle. 3. hecede ABC dik üçgen. Harika. Görebiliyoruz. Nereden görüyoruz? ABC dik üçgen. EF diktir. Ayrıca EF AC'ye diktir. Harika. EA uzunluğu da EF uzunluğuna eşit. Bu da tamam dostlarım. Bunları da yazdıktan sonra alfa açısı kaç derecedir? AEF üçgeni, yani şu üçgeni konuşalım ilk etapta. Bu üçgende dikkatlice bakacak olursak şöyle bir çiziyorum sizin için. Bakın şurası 90, şu açı 90 derece ve bunlar eşit. İkizkenar dik üçgen var. 180 eksi 90, 90 yapar. 2'ye bölecek olursam bunları ben 45'e 45 olarak yazabilirim. Yazdım.
En sonunda da büyük üçgenimiz var burada. Bakın şu üçgenden bahsediyorum. Bir açısı 90, bir açısı 45. O zaman alfa açısı da mecburen 45 olur. Neden? Çünkü 90 artı 45 artı alfa eşittir 180. 135 artı alfa eşittir 180. Alfa eşittir 45 derecedir. Bir sonraki heceyle devam ediyoruz. ABC üçgeninde bir üçgenimiz var. AB, AB yani şu uzunluk BC'ye eşit. Bu da AD eşitmiş. Bu da buraya eşit. Yani aslında yeniden çizeyim şurada. A, B, AD'ye eşit. Şurası şöyle kalsın. Bu açılar da birbirlerine eşit olur. Peki aynı zamanda şuradaki eşitlikten dolayı, bakın şu eşitlikten dolayı bu alfa ise burası da alfadır. Ben buraya beta dersem B artı 30 olduğu için burası da B artı 30 olur. Yani şu kısımda B artı 30 olur. Çıkmış olan tüm eşitlikleri kullanalım. Öncelikle A, A, B yani 2 alfa artı beta eşittir 180. 2 alfa artı beta eşittir 180. Aynı zamanda iki iç açının toplamı bir dış açı eder mantığıyla da bu sefer de 30, 30 artı B artı 30 eşittir A'dır. Yani 60 artı B de A'ya eşit. 60 artı B de A'ya eşit. Burada A yerine 60 artı B yazarsak 2 çarpı 60 artı B artı B eşittir 180 yapar. 120 artı 2B artı B eşittir 180. 2B artı B 120 artı 180. 120 artı 60 180 olduğu için o zaman 3B eşittir 60, B eşittir 20 derece diyebiliriz. Bize B'yi sormamış. Tepe açısı 20 derece, bir ikizkenar üçgenim var. Şu üçgenden bahsediyorum. Tepe açısı 20 derece. Geriye kaldı 180 eksi 20'den 160. 160'ı da 80 dereceye 80 derece şeklinde bölebiliriz. Yani A açısı içinde 80 derece 80 derece diyebiliriz. Veya B'yi 20 bulduysak buraya 50 deriz. 30 artı 50 yine 80 derece olur. Bir sonraki heceyle devam ediyoruz. Bir sonraki hecemiz de burada. ABC bir üçgen, AB AC'ye eşit. Güzel. AB AC'ye eşit. Hemen sizin de görünmeniz için şöyle yazıyorum. Ve bunlar da DC eşit. Peki tüm uzunlukları, tüm açıları değerlendireceğiz. İlk olarak AB AC eşit. Onu değerlendirelim mi? Ya da şöyle yapalım. Bakın şu A ise eğer, değil mi? Buna bakan da A olmak zorunda.
Yani ben buraya, şuraya da, şu açıya da tam olarak A açısı diyebilirim. Burası da A açısıdır. Buraya B dersem eğer, şu kenara baktığı için aynı kenara bakan ABC üçgeninde aynı kenara bakan diğer açıya da B demem gerekir. Burası B ise burası da B. Yani buraya da B dedim. Yine tüm eşitlikleri değerlendireceğiz. Elimde iki tane eşitlik var. Bunlardan bir tanesi 27 artı B eşittir A. Hemen şuraya yazıyorum. 27 artı B eşittir A. Bunlardan diğeri ise A, A, B. Yani 2A artı B, 2A artı B eşittir 180. Yine bu A'yı gelip buraya yazacak olursak 2 çarpı 27 artı B. Sonra bir de burada B var. Topladık 180 yaptı. 2'yi dağıtıyorum. 54 artı 2B artı B eşittir 180. 54 artı 3B eşittir 180. Hepsini 3'e bölecek olursak 18 artı B eşittir 60. B için 42 derece diyebiliyoruz. B açısı 42 derece. B açısı 42 derece. Bize B'yi değil A'yı sormuş. Buraya da 42 derece dedik. Hemen eşitlikte B'ye 42 dersek A da 27 artı 42'den 69 derece olur. 6. hecemizle devam ediyoruz. Farkındaysanız bayağı soru çözüyoruz. Bol bol soru çözüyoruz. Yani en temel bilgileri sizi yormayacak, sizin acemilik kısmınızı daha rahat atlatabilecek düzeyde sorularla nokta atışı yapmaya çalışıyoruz. Şimdi AC yine verilen bilgilere bakalım. AC BC'ye eşit. AD de D'ye eşit. Harika. Şimdi BAE'de 120 derece. Ben buraya alfa diyeceğim. Şuraya beta diyeceğim. Neden biliyor musunuz? Şimdi bunu alfa dersem şu da alfa olmak zorunda. Çünkü eşit kenarlara bakan açılar eşittir. Alfa dedim. Aynı şekilde bu beta ise eğer buna bakan E açısı da beta olacak. Yani buraya da bakın şuraya da beta diyebilirim. 120 derece neresi 120 derece? B A E. B A E. Şöyle gösterelim. B A E. Şu arada kalan açı A artı X artı B. A artı A artı X artı B eşittir 120 derece. Üçgenin tamamını göz önünde bulunduralım. Şöyle bir üçgen. Üçgenin tamamını göz önünde bulunduralım.
2A, 2A, 2B ve X toplamı 180 derece yapacak. 2A artı 2B, 2A artı 2B artı X eşittir 180 derece. Ben üstteki eşitliği eksi 2 ile çarpacak olursam bu bunu, bu bunu götürür. Eksi 2x eksi 240 eksi x eşittir eksi 240. Burası 180 eksi 60 olur. X için de 60 derece diyebiliriz. Bu hecemizi, bu alfa hecemize tamamladık. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. 70 derece DE paralel BC. Bakın DE görüyor musunuz? Şuradan bir Z yakalayabiliriz. Yakalamadan önce ne demek istediğine bakalım. DE BC'ye paralel. DE BC'ye paralel. Şimdi bu da kesen 30 derece ise ben şuraya şu arada kalan açıya 30 derece diyebilirim. Şimdi bir ikizkenar üçgen var. Eşitlik kenarlarını görüyorsunuz. Tepe açısı 30 derece, 180 eksi 30 150. 150'yi de iki arkadaş kendi arasında 75'e 75 şeklinde bölüşebilir. Büyük üçgene bakalım. Şurada büyük bir üçgenimiz var. Bu üçgende bir açı 70 derece, bir açı 70 derece, diğer açı 75 derece, 70 derece, öbür açı 75 derece ve sonuncu açımız A açımızda A derece topladık 180 yapacak. 70 artı 75 145, 145 artı A eşittir 180 olduğuna göre A için gönül rahatlığıyla 35 derece diyebiliriz. 8. hece ile devam ediyoruz. 8. hecede ABC eşkenar üçgen. Hemen bunu görür görmez 60 derece, 60 derece ve 60 dereceyi yapıştırabiliriz. Şuraya da 60 derece diyebiliriz. CAD. Bakın CAD, CAD eşittir 20 derece. Şu aradaki açının da 20 derece olduğunu söylemiş. İki iç açının toplamı bir dış açı yapar. İki iç açının toplamı yani 20 artı x eşittir 60. Hemen onu söyleyecek olursak 20 artı x, 20 artı x eşittir 60 derece, x eşittir 40 derecedir. 9. hece ile devam ediyoruz. ABC eşkenar üçgen. Ben buraya 60, buraya 60, A açısına 60, B açısına 60 ve bunun tamamını 60 diyebilirim. Fakat bunun tamamını 60 demeyeceğim. Şu arada kalan küçük açımız var ya, buraya 60 eksi x diyeceğim. Bunları toplarsak, yani 60 eksi x ile x'i toplarsak zaten 60 yapacak. Kullanacak mıyım bilmiyorum soruda.
Devam edelim. ABC eşkenarsa bunları kırmızı bir şekilde eşit kenarları sizin için kırmızı bir şekilde yazıyorum. Eşit kenarları kırmızı bir şekilde göstermiş oldum. Yani aslında şöyle göstermek de yeterli ama şurada bölündüğü için şu BC kenarında arada D var. Net belli olmayacağı için ben size kırmızı bir şekilde gösteriyorum diyorum. Bir de AC de B'ye eşit. Yani şu arkadaşımız da tam olarak bakın buna eşitmiş. Görüyor musunuz? Bu da eşitti buna. Bunlar da eşit. Burada biz farkına varmadan bir tane ikizkenar üçgen elde ettik. Görüyor musunuz? Yani bana aslında AC B'ye eşit demişti. Ben AC'nin AB'ye de eşit olduğunu biliyorum. O zaman AB ile B'ye eşit dedim ve burada bir ikizkenar üçgen oluşturdum. Bir ikizkenar üçgen. Bu ikizkenar üçgenin tepe açısı tam olarak 80 derece. Tepe açısı 80 derece olan ikizkenar üçgeni konuşalım. Tepe açısı 80 derece ise geri kalan açılara 100 derece kalır. Bunu da 50 dereceye 50 derece şeklinde kendi aralarında paylaşabilir. Yani ben buraya 50 dersem x'e 60 eksi 50'den 10 derece kalır. 10. sorumuz bu harfin son hecesiyle devam ediyoruz. Dostlarım bu da sizin dikkatinizi çekmesi gereken bir soru. Neden? Çünkü 60 dereceyi şurada gördük ya. Bakın şurada bir 60 derece gördük. Bu 60 derecenin iki açısı birbirine eşit. Ben bunun şöyle bir uzatırsam, bakın şuradan şöyle bir uzatırsam, görüyor musunuz? O zaman 180 eksi 60 120, geriye 60'a 60 kalır. Ve üçüncü bir eşit kenar daha oluşturabilirim. Siliyorum. Bu doğru olan, yanlış olanı neydi? Ben 3 tane eşitliğe sahibim. Bu, bu ve bu. Bunları bir şekilde aynı üçgen içerisinde toplamam lazım. Yani yoksa bunu ve bunu anlamlı hale getiririm. Yani şöyle yapsam, şöyle yaparım. Şuradan çizerim ama şu aradan kaynar. Ya da başka nasıl olabilir? Başka da bir şey olmaz. Ya böyle diyeceğim. 60'ı böleceğim ama 60'ı kaça kaç bölüyorum? 30'u 30 mu 20'ye 40 mı? Bilmiyorum. 60'ı bölmemek istiyorum. Ya da şuradan bir çizgi çekeceğim. Buradan bir çizgi çektiğim zaman geri kalan kısımları 60, az önce de söylediğim gibi 60 dereceye 60 derece olduğu için buradan bir eşit kenar daha çıktığı için görüyor musunuz? Şimdi bu üçgenin ve bu üçgenin eşitliği, yani üçüncü eşitliğimiz, üçüncü kırmızı çizgimiz bir şey ifade etmeye başladı.
Soru hemen hemen bitti. Evet dostlarım, bunu yakaladıktan sonra bakın şurada bir üçgenimiz var. Görüyor musunuz? İki iç açının toplamı bir dış açı verir. Yani ben buraya alfa diyecek olursam, şuraya alfa diyecek olursam 50 artı alfa eşittir 60'a. İki iç açı bir dış açıya eşit. Mecburen alfa açısına 10 demek zorunda. 50 artı 10 60. Onu söyledikten sonra da bir ikizkenar üçgenimiz var ve tepe açısı 10 derece. Tepe açısı 10 derece olan ikizkenar üçgenin eşit açılarına 180 eksi 10 170. 170 bölü 2 85 derece kalır. 170 bölü 2 her birine 85'e 85 derece kalır. Şurası bir doğrusal açı olduğu için 180 eksi 85 de 95 derece olur dostlarım. Bu kadar. Bu heceyi de burada tamamlamış olduk. Bir sonraki hecemizde görüşmek üzere.